Evet, canlı yayın başladı Ali abi.
Gir bakayım oyuna.
Dur, chat'i de yapayım, ayarlayayım. Chat hazır. Hı. Şu anda takipçi yok gibi ama bir bakayım, ayarlayayım. Ee, sanırım oldu.
Dedim ben de T L var. Arkadaşlar ben yeni kendime. Arkadaşlar biz bütün videoları biliyorsunuz mu?
Ali abi neye açayım sana?
Bilgisayardan çekiyoruz.
Ne var?
Bak bu bilgisayarda kardeşim bunu
Bak buradan istediğini gel seç.
Motor sürme oyunu var mı?
kullanır.
Motor yok da e, şu şunlardan var. E, şunlar filan.
Dedim ben de T L var.
Bakayım ben seç.
E, şu anlık kimse izlemiyor Ali abi. Birazdan izlemeye başlayacaklar.
Olsun, önemli değil.
Dedim ben de T L var.
Şunu oynayalım.
Tamamdır.
Bana da bildirim gelmedi ama bak.
E, şeye bakman lazım Ali abi. Şöyle yapman lazım.
Ha buradasın. İkinci yok. Gelmedi ama bak.
E, şeye bakman lazım Ali abi. Şu anda birisi izliyor mu?
Evet.
Bir chat'e bakmam lazım. Chat'e bakayım. Hoş geldiniz. E, sesimi kısayım, telif hakkı falan olabilir.
Tamam.
E, hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, bugün Ali abimle, yani benim amcamın oğlu Ali abim. E, merhaba abi. Selamünaleyküm arkadaşım. E, şimdi ilk kez Ali abiyle canlı yayın açıyorum. Şu anda ona verdim telefonu. O oynuyor.
Nasıl süreceğim ben böyle?
E, şöyle sürebilirsin Ali abi. Ben ayarlayayım mı?
Abi,
E, ben en iyisi bu canlı yayından sonra uygulama değiştireyim.
abi bilgisayarda şurada kalmışım.
Hayır sen... Aha kapı çaldı.
Daha güzel bir şey vardı.
Abi
<laughs> Sen buradan oku.
Ee,
Sen buradan oku.
Kim o?
tamamdır.
Cevaplar buradan gidiyor ses zaten.
Ee, hoş bulduk, selamlar yazmışsınız. Evet, sizi izliyoruz şu anda arkadaşlar.
Dedim ben ne dedim. Hadi. En güzel kızlar bende var.
Evet.
En güzel, en güzel liste bende var.
Ee, hoş bulduk, hoş geldiniz.
Yani en güzel bilgisayar bende var. En güzel bilgisayar bende var.
Ali abi bir dakika bug'a girdi. Şöyle yapıyordu. Bak Ali abi şöyle yapıyor. Bu değil.
Hadi sinema oynattı. Şuradan bir çıkayım.
Niye böyle oldu bu?
Adana arıyor, Allah'ın adamıyız.
Oo, rokete bas. Ay çok iyi gittik de.
Hoş bulduk.
Hoş bulmuşuk chat.
Kaplumbağa, Kaplumbağa'dan hoş geldin. Ee, şu an sizi görüyoruz.
Kaplumbağa. Kaplumbağa olsun.
Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim.
Ya bir şey diyeceğim. Şu bilgisayar şurada kaldı. Bak.
Ali abi bilgisayar orada kaldı.
Olsun. Stop mu ettin, ne yaptın?
Ama ben nereden bileyim? Oraya, ben oraya girmiştim, çıkamıyorum.
Şimdi birazdan tır oyunu açacağız değil mi?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar birazdan tır oyununda canlı yayın açacağız.
Evet.
Ama bilgisayarda.
Ekstra güç nasıl geliyor ya?
Ne?
Yani araba yanıyor.
Arkadaşlar monitörümüz, monitörümüz çok kocaman.
Geldim. Canlı yayın nasıl gidiyor? Ee, Ali abi dur istersen ben oyunun müziklerini kapatayım.
Klavyemiz ışıklı. Ebi, ebisi bir ara, ebisi, ebisi bir şey diyeceğim.
Tamamdır. Kaç gündür video çekmiyorsun ya canım. Murat. Arkadaşlar e, belli bir sebepleri var.
Ebisi.
Emir bir dakika. E, belli bir sebepleri var arkadaşlar.
Tamam.
Yakıt bitti la.
E, ben çünkü İstanbul'dayım şu anda, yeterli zamanım olmuyor.
Bu bir daha.
Olmadığı için de e, şu anda
Arkadaşlar bir de bilgisayarımızla oynuyoruz.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
yeterli zamanımız olmadığı için arkadaşlar.
Oyna, oyna. Uyuyacağım ay maşallah. Yedin bir şeyler.
Evet.
Reklamları kapatalım
He?
Yeni gelin.
Ali abi. Dur şuradan kapatılıyor.
Yediniz mi şeyler?
Ben ayarlayayım.
Tamam. Yesen yine verim ye.
Kapat bakayım.
Tamam.
Annen gelsin yine yiyin, tamam mı?
Şöyle olması lazımdı.
Dedim yirmi var.
Arkadaşlar burada kapak fotoğrafı dışında bir şeyler daha ayarladı Ali abim bana. Ali abiye yeniden teşekkür ediyorum.
<laughs>
Arka vitesi alsana.
Ee, evet Ali abim.
Yeterli. Bilgisayardan açalım, bilgisayardan yayın açalım.
Bilgisayardan yayın açalım mı arkadaşlar? Chat e, canlı yayından mı açalım? Sizi bekliyoruz.
Yoksa bilgisayardan mı?
E, bilgisayar mı canlı yayın mı? Kararı siz verin. Müzikleri kapattım, tamam.
Yok orada hepsi.
Kı, kısalıyor at.
Arkadaşlar canlı yayına siz karar vereceksiniz.
Tamam.
Tamam bir şey canlı yayını kapat, gel, bilgisayardan açalım gel.
Kendi bilgisayardan.
Tamamdır, video çekeceğim diyor.
Bilgisayardan canlı yayın açalım.
Tamam abi. E, bilgisayara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu canlı yayını kapatıyorum. Birazdan canlı yayında bilgisayara geçeceğiz.
Bilgisayardan biz oynayalım mı?
Hazırlıklı olun arkadaşlar.
Kim oynasın?
Bekleyin, takipte kalın.
Sen mi?
Canlı yayını durduruyorum o zaman.
Evet. Sen mi oynayacaksın? Sen mi oynayacaksın?
Arkadaşlar o zaman canlı yayını durduruyorum.
Ne oynayacaksın?
Bilgisayara geçeceğiz, evet. Ee, Ali abinin bilgisayarı var, ona geçeceğiz. Oradan oyun oynayacağız.
Arkadaşlar.
Oraya geçiyoruz, haberiniz olsun. Birazdan yeniden açacağız. Hoşça kalın.